Easy go.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Roblox indireceğiz. Yapılan yanlışları göstereyim ilk önce. Roblox indirirken arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şuraya Roblox yazıyorlar genelde. Roblox indir. Gezginleri falan koymayabilirsiniz. Hatalı. Daha önce de denedim. Ee, yani şeyliyim, tecrübeliyim. Şöyle indirdim hatta, var, açılmıyor arkadaşlar. Göstereyim hatta. Görelim. Kapanıyor kendi kendine. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya Roblox Game yazıyoruz. Roblox Game yazdım arkadaşlar. Ee, ben de direkt bunu açtım. Size bir tane e, giriş bilgilerinizi isteyecek veya üyeyseniz veya değilseniz. Üyeyseniz zaten atar. Ya veya ilk kez açıyorsanız. Giriş bilgilerinizi isteyecek, girin e, veya kayıt olun. E, kayıt olduktan sonra size zar isteyecek. Altı bulan zarları bulun. Sonra bu sayfaya geleceksiniz arkadaşlar. Herhangi birine tıklayın. Mesela Shindo Life'a tıkladım. Arkadaşlar bu yeşil olan şeye tıklıyorum. O, bu şey çıkıyor. Bu on on beş saniye bekleyecek. Heh. Roblox'u indirin ve yükleyin. Bak indi. Easy. Kurulumunu da yapalım, kurulumunda. İniyor arkadaşlar şu. Evet arkadaşlar, indi. Aç diyorum. Şuradan çıkalım. O B S'te şey yapalım. Şimdi Windows M yapalım. Arkadaşlar P U B G P U B G Lite'da şey yapıyorum. E, videosu gelecek. İndirdim daha yeni. Kurulum şey yani. Girişini yapacağım daha önceden hesabıma. Bu biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, sonda e, diyorum ki tam orada çıkmamış. Arkadaşlar şu an montaj yaparken fark ettim. Diyorum ki indirip geleceğim diyorum. Ondan sonra bir R'ye takıyorum. Bunu da araya koyacağım arkadaşlar. Neyse, siz video izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim. İniyor. Yani nasıl kurulacağını şu an anlatamayacağım. E, bekliyorum. Yani indiğini söyleyebilirim arkadaşlar size. Bekliyorum. Yani sabırsızlanıyorum, yetişemeyeceğim.
Ee, ben bunu arkada indireceğim fakat yani size gösteremeyeceğim. İniyor gördüğünüz gibi, hatta şurada Roblox Studio var. İnecek arkadaşlar. Rob- Roblox bu şekilde iniyor. Yoksa G T A şey G T A ne G T A'sı ya? Allah'ım, gezginlerden veya sağlam indirden indirmeye çalışırsanız arkadaşlar inmeyecektir. Yani bu şekilde şöyle gösterebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.